Evinde oynadığı son yirmi dört Süper Lig maçını kaybetmeyen Galatasaray bu süreçte on dokuz galibiyet beş beraberlik aldı. Son üç puan kaybını Trabzonspor, sıfır ila sıfır, Beşiktaş, bir ila bir ve Fenerbahçe, sıfır ila sıfır karşısında yaşadı. Sarı Kırmızılılar ile konuğu Bordo Mavililer en son Mayıs iki bin on ikiden bir Süper Lig maçında golsüz berabere kalmıştı. Galatasaray topla daha fazla oynamasına ve beş isabetli şut çıkarmasına rağmen sadece sıfır doksan yedi lig gol beklentisinde kaldı. G S T S yüzde elli sekiz topla oynama yüzde kırk iki sıfır nokta dokuz yedi gol beklentisi, X, sıfır otuz altı üç büyük şans sıfır yirmi üç toplam şut dokuz beş isabetli şut iki bir direkten dönen şut bir iki kaleci kurtarışı beş kırk rakip ceza sahasında topla buluşma on iki bin üç yüz otuz dokuz isabetli pas iki yüz otuz tam on bir bölü otuz iki orta beş bölü on beş. İşte B U R U K U N açıklamaları. Rakibe hiç şans vermeden üç gol pozisyondan yararlanamayan Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk'un maç sonu açıklamaları dikkat çekti. Maçın başını belki iyi oynamadık. Devamında daha iyiydik. Özellikle ikinci yarı belli bir dakikadan sonra oyunu tamamen aldık. Rakibin bazı geçişleri oldu. Tehlike yaratma şansı verdik. Maç rakamlarının daha net gol pozisyonları getirmeliydi. Beceri eksikliği vardı. Rakip ceza sahasına çok rahat gittik, kanatlardan rahat gittik. Çok net baskı görmedik rakipten. Trabzonspor'un bu oynadığı on haftaya bakınca, rakiplerine şut attıran, pozisyon veren bir takım ama çok fazla da pozisyona giren bir takım. Gol beklentisi rakibimizden daha yüksek tuttuk. Rakibimizin de oyun içerisinde gol atabilir tehlikesini hissediyorsunuz kalenizde. Direkt oyunu Onuachu'ya iyi oynuyorlar. Ceza sahası dışı şuttan iyiler, duran topta iyiler. Biz de duran topları daha iyi kullanabilirdik. Bazen kötü ve acele kullandık. Mücadele gücü yüksekti. Fiziksel olarak iyi bir rakip. Seremonide görünce fiziksel olarak iyi olduklarını fark ediyorsunuz. Güçlü bir takıma karşı oynadık. Savunmada beş ila üç eksi ikiye döndüler son bölümde. Ürettik ama beceri eksikliği vardı. Son pasları, son ortaları, şutları daha etkili kullanabilirdik. Kendi kalitemizin altında kaldık. Belki golü bulsaydık. İki tane ofsayttan dönen top var. Rakip on kişi kaldı. Uzatma süresi az oldu. Hakem yönetimi kötü değildi. İki takımın da memnun olmadığı birçok şey oldu ama hakeme bir şey diyemem, kötü yönetmediler ama en sevdikleri şey oyunu durdurmak. Süreyi de az ekledi oyunun sonuna. Uyarabilirdi Onana'yı, belli bir dakikadan sonra Onana tüm outları geç attı.
Türk hakemleri genel olarak oyunu durdurmayı seviyorlar. Topun oyunda az kalmasına bayılıyorlar. Bugün de eksiklerimiz vardı. Kritik oyuncularımız Davinson, Singo, İlkay yoktu. Jakobs kulübeden geldi ama on beş ila yirmi dakikalık gücü vardı. Bir sonraki maçta kadro olarak daha kalabalık olacağız. Devre arasında Yunus'un ağrısı vardı. Görmek istedik ve sonra oyundan çıkardık. Bizim için çok önemli bir maçtı. Üst üste maçlar oynuyoruz çok. Burada da bir sonraki maça oyuncularımı en diri şekilde hazırlamalıyım. Kazanamadığımız maçtan sonra üzülüyoruz. Kazanmaya çok alıştık. Üzülmeden Avrupa'ya hazırlanmalıyız. Lig ikincisiyle berabere kaldık sonuçta. Avrupa'da daha iyisini yapabilme şansımız var. Orada büyük hedeflerimiz var, yürüme şansımız var. Kazansaydık ligde farkı artıracaktık ama olmadı. Tüm maçları kazandık, iki tane Trabzonspor ve Beşiktaş beraberliği var.